Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Blue Lock'un iki yüz otuz ve iki yüz otuz birinci bölümlerini bugün inceleyeceğiz. Yine Adumanga üzerinden okuduğumu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz Adumanga direkt e, çevirip yayınlıyor ama bu sefer e, bölümler biraz geç kaldı anladığım kadarıyla ama sıkıntı yok. En azından böyle herhangi bir uygulamaya girmek zorunda kalmıyoruz. E, o yüzden böyle rahatça okuyabildiğimiz sürece birkaç gün e, gecikmesinin bence herhangi bir e, sakıncası yok diye düşünüyorum. Şöyle biraz kamerayı indirirsem heh, daha iyi olacaktır. Evet, iki yüz otuzuncu bölümle devam edelim. iki yüz yirmi dokuzda Ubers gol atmıştı hatırlarsanız, maç iki iki olmuştu. Snuffy e, Baro'nun artık ne diyeyim egosuna teslim olup emekli olmaktan vazgeçmişti hatırlarsanız. Bu bölümde bu şekilde devam ediyor. Hatta şu baştaki böyle ne diyeyim dünyada böyle her animede bir spiker konuşuyor ya genel böyle bir dış ses dediğimiz. Onun anlatımları var. Onları okuyup ondan sonra bölümü böyle paneller geldikçe yorumlamaya çalışayım arkadaşlar. Evet, e, tabii izleyenler doğal olarak televizyonun başında bu golden sonra şaşırıyorlar. Ciddi mi diyor, siktir lan bu adam çok iyi falan gibi konuşmalar görüyoruz. E, ona bunu doğru duyduk değil mi millet? Baro attığı golden sonra Snuffy'nin emekliliğinden vazgeçmeye ve oynamaya devam etmeye karar verdi. Bu bomba haber size futbolun en popüler yeri Blue Lock'tan geliyor diye şey yapıyor, e, bilgilendiriyor bizleri. Sonrasında da Baro'nun golü ve egosu sayesinde Snuffy egosu tekrar canlanıyor ve emeklilikten vazgeçiyor. Dünya bu habere şaşırırken Blue Lock tekrardan en popüler futbol yerlerinden birisi oluyor diyerek bölüm başlıyor ve iki yüz otuzuncu bölümümüzde Kanka ismiyle devam ediyor. Evet, görüyorsunuz Snuffy'nin e, emeklilik kararından vazgeçmesiyle beraber arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ubers'teki oyuncular bayağı bir seviniyorlar. Tabii ki e, İsagi iki iki olduktan sonra başarısızlığın vermiş olduğu e, hırsla beraber biraz e, çıldırıyor. İşte benim ışığımı çaldı gibisinden konuşmalar görüyoruz Isagi'den. En başından beri bunu hedefliyormuş. E, Gagamaru tepki gösteremesin diye bacaklarımın arasından şut atarak Ubers'in sistemini bozup kendisi için kullandı diyor burada. Zaten e, Snuffy de gol atılmadan önce bunu e, Baro'ya sağlamıştı ve artık e, Ubers'in kontrolü tamamen e, şu an için Baro'nun ellerine geçmiş durumda. İsagi çok sinirli. Kendisinin ezildiğinin e, şu an Baro tarafından geçirildiğinin farkında. Sonra Raichi e, burada Isagi'ye benim hatamdı. E, bireysel savunmada Snuffy'yi durdurmam gerekiyordu diyor. Ancak e, İsagi hayır sen işini yaptın. E, saldırı seçeneklerini bayağı azalttın. E, gol atamadık ve bu yüzden karşı takım hücuma geçerek e, çok sayıda kombinasyonla beraber bize gol attı dediğini görüyoruz. Çok yakındım. Baro ya da Kaiser'e karşı kazandığım bir durum göremiyorum. Evet, şu an İsagi hem Kaiser'in hem de Baro'nun bu maç içerisinde gerisinde olduğunu farkında ve hırsını kullanarak e, yeni meta görüşüyle beraber yeni elde etmiş olduğu aslında bir yetenek bu. E, bunu kullanarak Yeni goller, yeni organizasyonlar, yeni hücumlar ortaya çıkarmaya çalışacak. Tabii ki bu arada üç dakikalık süremiz sonunda doldu arkadaşlar. Bayağı bir bölüm geçtikten sonra e, kaptanlar oyundan çıkıyor arkadaşlar. Ve kaptanlar oyundan çıkarken e, tabii ki Snuffy ve Baro yerine geçecek oyunculardan bahsediyorlar. Oyuncu değişikliği. Saha tamamen değişecek, evet. Sonuçta kaptanlar çıktığı için oyundaki mantalite anlayışı doğal olarak kaptanların üzerinden yine on bir on birlik böyle takım oyununa dönmek zorunda kalacak. Sonra tekrar oynamaya hazır mısın? Sendo'nun tekrardan oyuna e, girdiğini görüyoruz e, Snuffy yerine. Sonrasında da e, Noa e, Kurona Renzi'yi oyuna sokmaya e, çalışıyor ama Kurona Renzi'nin görüyorsunuz krampları ve yorgunluğundan dolayı e, oynayamayacak durumda olduğunu görüyoruz. Sonrasında e, tabii ki yerine girecek oyuncuyu Kyo, Kiyora Jin olarak seçiyor ama e, tabii ki e, Kiyora oyuna girmeye hazırlanırken e, İSAGİ kendi düşüncesini ve fikrini söylüyor arkadaşlar. Kiyora yetenekli bir oyuncu. Eğer onun e, bireysel istatistiklerine bakarsak sahadakilerle aynı seviyede. E, ayrıca yetenekleri onu e, sağ bekte sorunsuzca Kurona'nın yerini almasına izin veriyor. Ama şu anki Ubers'i yenmek için öngörülemeyecek, anlık olarak değişebilen bir oyuncuya ihtiyacımız var diyor. Yani şu an e, Kiyora oyuna girerse bizim oyun mantalitemiz zaten bildikleri için e, bizi yine bir şekilde engelleyecekler. E, oyun sistemimizin ilerlemesini, gol atma şansımızı ellerimizden alacak diyor İSAGİ ve o yüzden hiç bilinmeyen e, ve öngörülemeyen bir oyun stiliyle beraber oynaması gerektiğini söylüyor şu an Bastard München'in İSAGİ. E, nefes alır e, alır verir gibi yeni fikirlerle çıkan bir oyun kurucu, oyunu değiştirebilen birine ihtiyacımız var diyor. E, genelde işte e, Noah'nın burada tabii ki Isagi'nin bencilce e, düşüncesini var. Zaten burada diyor ki İSAGİ, benim gol atabilmem için Hiyori'nin oyuna girmesi lazım E, tarzında, yani e, bu oyun, yani benim bu oyunun kahramanı olabilmem için e, sizden Hiyori'yi oyuna sokmanızı istiyorum diyor. Yani e, İSAGİ kendisine yardımcı olabilecek, kendisiyle çok uyumlu, e, Isagi'nin ne yapmak istediğini bir bakışıyla, bir duruşuyla, bir top kontrolüyle anlayabilen bir oyuncu Hiyori. Ve zaten o yüzden İSAGİ gol atabilmek için bunu istediğini e, söylüyor. Ama tabii ki e, Noah'ya baktığımızda hayır diyor. İSAGİ Yoichi böyle, böylesine çocuksu ve duygusal bir argümanı kabul etmeyeceğim. Sana daha önce de söyledim. Sadece mantıklı ve tarafsız argümanları kabul edeceğim. Yani reddedildi diyor. Sonuçta burada İSAGİ kendi gol atabilmek ve oyunun kahramanı olabilmek adına takımını önemsemeden sadece kendini kahraman olarak ön plana çıkartabilecek bir oyun düzeni istediğini e, Noah'ya söylüyor. Ama Noah tabii ki e, bir kaptan olarak, bir teknik direktör olarak takımının bireysel değil, on bir kişiyle beraber takım oyunu oynaması gerektiğinin farkında. Aslına baktığımızda genelde futbolda böyle şeyler çoğunlukla olan bir durum ama bazen istisnai durumlarda olabiliyor. Bazen tek bir oyuncu üzerine kurulmuş e, sistemlerde görebiliyoruz. Şu an Bastard München buna geçmeye e, Isagi'nin ısrarıyla çalışıyor. Eğer oyun bakış, ha, oyunu kuş bakışı gören bir oyun kurucuya sahip olsaydık Isagi'nin ne yapacağını öngörebilir ve onu destekleyebilir. Eğer bunu yapabilirsek Isagi'nin strateji yapma süresini azaltabilir ve oyun hızını arttırabiliriz diyor. Gayet mantıklı. Rakibe göre bu sanki iki tane İsagi varmış gibi olacak. E bunun şu an Ubers'e karşı kullanılabilecek en mantıklı taktik olduğuna inanıyorum diyor Hiyori de kendisinin de oyuna girmek istemesinden kaynaklı olarak Isagi'yi kuklası, gölgesi olacağından bahsediyor. Zaten kendisi de burada Isagi'nin gölgesi olacağım dediğini görüyoruz. Hayatım boyunca ebeveynlerim tarafından kontrol edildikten sonra bana kendi isteklerini yükleyen insanlardan nefret ettim. Yani kendi istediğini değil, başka insanların istekleriyle beraber bu zamana kadar hareket etmiş. O yüzden de doğal olarak e, kendi istediği şeyleri yapma fırsatı futbolla beraber gelmiş. Onu görüyoruz. Futboldan nefret ettim. Hiç umurumda değil. Nedendir bilmem ama şu anda bu kendim için bir şeyler yapmak istediğim ilk sefer. Evet, sonunda kendi istediğini, kendi düşüncesini oyuna yansıtabileceği bir e, durumla karşı karşıya. O yüzden de böyle çok istekli, çok böyle e, egosu yüksek bir e, Hiyori görüyoruz. E, dünyaya karşı nasıl durduğumu görmek istiyorum. Hayatımda ilk kez kendime inanmak istiyorum. Beni oyuna alın lütfen usta diyor ve sonrasında e, Noa kabul ederek e, Hiyori'yi oyuna dahil ediyoruz ama sonrasında diyor eğer başarısız olursan diyor siz o ilk on birden atarım diyor, ona göre diyor yani. E, sonuçta da büyük bir risk var. E, başka bir şeyden isteyemem efendim. Hiyori benim gol atmam için son parçam olacak diyor ve yapalım şunu kanka diyerek iki yüz otuzuncu bölümü bitiriyoruz. Hızlı bir şekilde iki yüz otuz bire geçelim. E, Bastard München ve Ubers arasındaki maçın son bölümüne gir-, e, girilirken durum iki iki beraber ediyor. Şimdi biraz ekranı bu arada küçültelim. E, Şöyle paneli sığdırabilmek adına, çünkü bazı paneller büyük. E, iki yüzde de oyundan çıkıyor ve oyun, e, tahmin edilemez bir hal alıyor. Şimdi egoistlerin kendi takımlarını zafere götürme zamanı geldi. E, gerilim ve beklenti giderek arttıkça oyuncular sabırsızlıkla oyunun yeniden başlamasını bekliyor. Zaten burada şimdi kaptanların kendi arasında konuşması ve Japonya'nın geleceğiyle ilgili güzel detaylar var. Onları da okuyup üzerine yorumlayacağım arkadaşlar. Baro zaten takımı ele geçirdin. Yani, e, onunla oynayın diyor diğer oyunculara. Size gösterdiğim taktikleri kullanarak benim için inan, işte imkansız olan bir gol atın diye takımına artık böyle son bir pof poflama, son bir gaza verme çabası. Ama tabii ki şu an takımın mantalitesi Baro üzerinden oynayıp, e, gol atmaya çalışmak. Tabii ki, e, Bastard München neler yaptığını bilerek ona göre savunma almaya çalışacaklar ama, e, Bastard München'de Hiyori girdiği için artık iki tane Isagi'miz var saha içerisinde ve bakalım bundan sonra neler olacak bekleyip göreceğiz.
Takımı kendi isteklerin için çaldın Barou diyor. Eğer kaybedeceksen, eğer kaybedersek sorumluluğu alacağını unutma. Anladın mı diye soruyor. <laughs> Evet, klasik Barou, kes lan dinozor piç. Sessizce orada otur ve seni aşarken korkudan titre diyor. Büyük kelimeler bunlar. Umarım maçı kazanarak kanıtlarsın kendini dediğini görüyoruz ve sonrasında o Ubers'li oyuncular e, bayağı bir gaza gelmiş durumdalar. Şöyle yapanı mı görüyorsun? Şöyle saçlarını attıranı mı, coşanı mı görüyorsun? <laughs> Her şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu arada Kiyori tabii ki Kiyora pardon. E, Kiyoraj'ın oyuna girecekken Isagi'nin isteğiyle beraber Hiyori oyuna girmişti ve Noa tabii ki sorumluluğu şu an Isagi'nin omuzlarına yükledi. Sonraki maça, maça çıkacağına söz veririm dediğini görüyoruz. E, sonuçta tabii ki böyle tam oyuna girecekken ha, hazırsın, formanı falan giymişsin. Beklerken bir anda böyle olumsuz bir durumla karşılaşmak sıkıntılı olacaktır. Evet. Sonra Hiyori teşekkür ediyor Isagi'ye. Senin için yanmadım. Gol atmak için yeteneklerine ihtiyacım var. Hepsi bu. Evet, sonuçta benim Isagi'den beklediğim şu an konuşma bu. Hani burada kanka işte hadi e, sen oyuna girdin falan filan demiyor. Sırf kendini açıklıyor. Ben Isagi'nin bu huyunu da seviyorum. E, meta görüş kullanabiliyorsun değil mi diyor. Şu yanları gördüğümüz görüşten mi bahsettiğini e, soruyor Hiyori de. Evet. E, Hiyori de aynı meta görüş gibi. E, meta görüş diyorum. Aynı Isagi gibi meta, meta görüşe sahip. O yüzden sahada iki tane e, Isagi var dediklerini bu şekilde daha rahat anlıyoruz. Snuffy benim saldırımı durduğunda ne gördün diyor. Evet. Ah o mu? E, topu ayağına alabilseydin gol atacağına eminim. Tamamdır. E, aynı sayfada gibi duruyoruz. Mantıklı ve analitik oyun kurma yeteneğine ihtiyacım var. Evet ama Yukimiya'nın attığı yüksek pası kusur sayamayız. Yukimiya sayesinde gol için gereken bo- boşluğu oluşturdun. Evet, hatırlıyorsanız o zor bir toptu. Ama tabii orada bir ufak bir gecikmeyle beraber Snuffy topu almıştı hatırlarsanız. Bu arada Isagi'nin herhangi bir plan olmadığını, doğaçlama yapacağını anlıyoruz buradan. Ee, Noah'ya bir plan olmadan beni seçmeni söylediğine inanamıyorum. Başka seçeneğim yoktu. Ubers, Ubers de kendi değişikliğini yaptı. Muhtemelen anlık olarak hazır cevaplar verip uygulamalar yapmamız gerekecek. Yani dediğimiz gibi burada biraz doğaçlama, oyunun gidişatına göre Isagi kararlar verip Hiyori ile beraber yeni bir oyun düzeni kurmaya çalışacaklar. Yani yapması gereken şu an için bu. Herhangi bir ekstra planı yok. Ama tabii ki birazdan önemli bir faktöre değineceğim. Kaiser ve Ness. E, bizimkilerin şu an için e, kendi takımındaki en büyük düşmanlar olacaklar. Ama bu çocuklar gelişmeye devam ediyor. Birçok boşluk oluşabilir. Eğer boşlukları kullanabilirsek kesinlikle kazanırız. Yani ihtiyacımız olan şey işbirliğiyle kazanan görüş ikinizde diyor.
Meta görüşleriyle oyunu okuyup analiz edeceğiz. Bu kadar. Şu an yapmaları gereken oyunun içerisinde inanılmaz bir görüş açılarına sahipler ikisi de. Yani hani atıyorum İsagi sol tarafa bakarken hadi sağ taraftaki uzak noktaları belki göremeyebilir, sallıyorum. Ama sağ tarafta da Hero olduğu zaman görüp birbirlerine anlaşıyorlar zaten ve çok daha böyle e, sayısız atak ortaya koyabilirler. Isagi'nin bana yüklediği beklentilerden nefret etmiyorum. Bu maçı kesin değişeceğim diyor. Hadi bakalım. Sonrasında Noah'nın Snuffy'ye şaşırdığını e, söylüyor. İşte duygusal taktiklere başvuracağını hiç düşünmemiştim. E, tüm bu çocukların hevesi sırasında biraz yumuşadın sanki dediğini görüyoruz. İsagi Yoichi'nin neden öğrenci olarak seçtiğini biliyorum. Anlıyorum diyor. Nadir bir öğrenci. Evet, İsagi gerçekten çok nadir bir e, futbolcu, sporcu. Yani Noah'nın Isagi'yi öğrenci olarak alması aslında benim de çok hoşuma giden, e, idolüyle çalışmanın ne demek olduğunu az çok anladığım için e, bu seride de İsagi ve idolünün beraber aynı çatı altında olması benim çok hoşuma gitmişti açıkçası. Yine de bunları görmek ve bu şekilde konuşması beni mutlu ediyor. Aynısını senin öğrencin için diyebilirim. E, Baro bir forvet olarak potansiyelli. Dünyanın en iyi U yirmi forvetleriyle aynı seviyede diyor. Snuffy de değil mi? Şu ikisinin kapıştığını gördükçe bana senin ve Ego e, Jinpachi'nin kapıştığı günleri hatırlatıyor. Aslında bu Noa ve Jinpachi'nin veya Snuffy'nin başka mücadelelerdeki o böyle flashbacklerini bizlere gösterebilse çok daha güzel olur gibi geliyor bana. Umarım o e, kapışmalarda görürüz. E ben onunla, beni onunla aynı seviyeye koyma. Ben o manyaktan daha çok gelişmiş e, oyuncular görmek istiyorum. Ama eğer bu ikisi gelişmeye devam ederse Japonya'nın Dünya Kupası'nı kazanma hayali bir gün gerçekleşebilir. Evet. Tabii ki daha birçok oyuncumuz var. E, Rin'dir, Noah'dır, işte Isagi'dir, Bachira'dır, Chigiri'dir. Çok önemli futbolcularımız var biliyorsunuz. Şu an bu maçın yıldızları oldukları için bu yıldızlar üzerinde duruyorlar ama diğer futbolcuları da unutmamamız gerekiyor. Evet, Nes'in biraz korktuğunu görüyoruz. Arkadaşlar olamaz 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 diyor. Yoichi zaten çok dertli bir rakipti. Ama o yetmezmiş gibi şimdi Ubers'in tahmin edilemez taktikler ile mi yüzleşeceğiz diyor. Böyle giderse Kaiser ve ben kaybederiz. Nes neyin var? Yüzündeki bu acınası ifade de ne? Evet işte Kaiser'dan benim beklediğim, e, görmek istediğim hareketlerden bir tanesi buydu. Kaybettiğin zaman e, karalar bağlamayıp hırsla beraber yeni şeyler düşünmeye, kendine güvenmeye devam etmesi benim bir sporcudan beklediğim önemli şeylerden bir tanesi. Ben de futbolculuk hayatımda e, kaleciyken ilk on birden yedeğe çekildiğim zamanlarda çok daha fazla çalışıp kendimi çok daha fazla geliştirmeye ve ilk on birdeki formayı en kısa zamanda almaya çalışıyordum. Ve zaten bunu hocam da görüp e, kendi futbol kariyerimde bunu elde etmişliğim çok kez olmuştu. Bu şekilde bakmaya devam edersen galibiyet e, tanrıçası bile seni terk eder diyor. Yani Sakinleş. Oyunun yani oyunun boşları vardır. Ee, Yoichi kesinlikle Siktim'in kızıl saçlı golünü yenmeye çalışacak. İşte biz de bu sırada diyor hepsini ezeceğiz. Yani e, İSAGİ şu an fokusunu Baro'ya vermiş durumda. Yani bundan doğacak boşlukları çok iyi değerlendirip biz kazanacağız ve onları ezeceğiz diyor. Sonra Lorenzo'nun e, dişleriyle beraber <laughs> Baro'nun üzerine yürüdüğünü görüyoruz. E, Snuffy'yi daha önce bu yüz ifadesiyle görmemiştim. O yüzden sana borçluyum adamım diyor. Baro da e, o zaman borcum varsa bana e, galibiyete hazırlayacak gole, gol atmamda yardımcı ol diyor ve sonra takımın e, odaklandığını ve Baro'nun emrinde olduğunu görüyoruz. Sonra Gagamoru'nun işte bir sonraki sefere kesinlikle durduracağım dediğini e, görüyoruz bölüm içerisinde. Gagamaru artık bir tane topu kurtar yani. Böyle harika bir şutu kurtarmanı bekliyorum Gagamoru'cum ama tabii ki mangaka seni öyle salak yerlere koyuyor ki bir kaleci olarak sağdan sola uçmak imkansız bir şey. Ortadan seni çıkartıyor hep. Ee, biraz kalecide, kalecilerde biraz salaklık var bu seride. Mangaka'dan kaynaklı olaraktan bence. O yüzden e, Gagamoru'ya ben çok kızmıyorum. Yediğimiz golün tek suçlusu bence tabii ki mangaka'dır. Kaleci çünkü sol direğe getirmiş. Oradan oraya beş metre yedi metre uçmak imkansız olduğu için işimiz biraz zor. Sonrasında her şey hazır. Her iki tarafında harika goller e, attı. Şiddetli bir mücadele. Sonrasında Bastard München ve Ubers iki iki berabere durumda. Kim kazanacak diyor. İşte bu oyunun kahramanı kim olacak? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Gol atıp kahraman olmak için tüm parçalar hazır. Hiyori'nin oyun kuruculuk yeteneği, e, her şeyini kullanacağım ve bu oyunu domine edeceğim. Göreceğiz bakalım. Kemerleri bağlayın. Bayanlar ve baylar. Neo Egoist Ligi'nin beşinci maçı son kez başlayışı. Ondan sonra takımların isimlerini söylüyor ve maç başlıyor. Maçın son düdüğü, son gol benimdir diyerek şey diyor. Burada Kaiser'i, Baro'yu, Noah'yı, Snuffy'yi görüyoruz ve Isagi'nin gözünü görüyoruz. Bu maçın kralı benim diye bölümü noktalıyoruz arkadaşlar. Güzel bir bölümdü, eğlenceli bir bölümdü. Ee, daha doğrusu iki bölümdü diyelim. İki bölümde güzeldi. Bundan sonra artık tekrardan oyunun başladığını ve e, Hiyori ve Isagi'nin neler yaptığını göreceğimiz bir bölüm olacak. Benim hoşuma gitti. Ee, özellikle Hiyori'nin e, artık kendi çabalarıyla bir şey yapmak istemesi ve bu hani ayağına gelen fırsatı değerlendirmeye çalışması çok çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Onun dışında Isagi'nin e, kendi niyetini belli edip e, egosuyla beraber aynı Baro gibi takımı kontrol altına çalışması ve Noah'nın ilginç bir şekilde Isagi'ye izin vermesi, öğrencisine e, güvenip e, öğrencisiyle böyle artık e, risk almasını kendi ayakları üzerinde daha rahat durabilmesi için yapmış olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bakalım bundan sonra iki iki oldu durum. Tabii Kaiser var, Baro var, e, Lorenzo var. Daha birçok önemli oyuncu var.
E, tabii Nico'yu da unutmamak lazım. Onun da görüşüyle beraber e, Ubers'in avantajlı olabileceği durumlar var. Ne yazık ki ben şu an Bastard München'i tuttuğumu söyleyeyim İsagi'den kaynaklı olaraktan. Bakalım bundan sonraki bölümde e, güzel goller, güzel e, V S'ler devam edecek gibi duruyor. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Benim ekstra söyleyeceğim pek fazla bir şey yok. Bölümü güzelce inceledik, e, yorumladık. E, çok ara ve geçiş dolu bir bölümde herhangi bir oyun mücadele görmedik. Sadece takımların kendi arasındaki konuşmasını ve e, yeni düzenlenecek ve yeni hareket edecek planların bir nevi ön gösterimini görmüş olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. E, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve dediğim gibi görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Maddi olarak desteklemek isterseniz katıl butonu aktif ve süper teşekkür üzerine de bana destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.